Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri de yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Yayınımıza başlamadan önce beğeni ve yorum yapmayı, ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Telegram grubumuza gelmek için ise katıl üyeliği almanız gerekmektedir diyelim. Şimdi kıymetli dostlar, endekse bakmadan önce kısa bir S&P'ye bakayım. Sonra endekse döneyim. S&P'de arkadaşlar bir takoz var ve bu takoz henüz kırılmadı ama özellikle bundan önceki, yani son yükselişten önceki son zirvesi, Trump'ın seçimi kazanmasından sonraki son zirve şu bölge tekrar bir ziyaret edildi. Hatta geri çekilmeyle bu rakamın da altına sarkmış oldu. Şimdi buradaki geri çekilme özellikle şu kanalı kırarsa bu alt banta kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Burada 5070, 5700 bölgesi çok önemli. 5700 bölgesi çok önemli arkadaşlar. Şu anda 5874'lerde. Şu mavi hattın kırılımı ve bu bölgenin kırılımı olursa maalesef burada geri çekilme şu yükseliş trendini de bitirebilir. Yani şu anda bir kanal var. Daha önce bu bölgede çok gitti geldi. Bakın şuralarda her seferinde düzeltmeler yaptı. Şöyle büyük bir yükseliş, sonra düzeltme, yükseliş, daha derin bir düzeltme, yükseliş. Bu sefer kurtarabilir mi? Çünkü seçimlerle ilgili beklenti bitti biliyorsunuz. Seçimi Trump kazandı. Yani burada da bir realizasyon gelir mi? Kar realizasyonu olabilir. Çünkü 2024'ün başından beri doğru dürüst bir ciddi bir geri çekilme yok. Hatta tam tersi şurada ciddi bir yükseliş var. %45'e yakın bir en dipten itibaren yükseliş var. Haftalıkta şu bandın kırılmasıyla bakın şöyle bir şurada bir yapı vardı. O yapının kırılmasıyla aslında yukarı doğru hareket başlamıştı. Bana göre şu çanak hedefi de geldiği için yani daha fazla yukarıda ne kadar tutabilirler bilmiyorum. Bakın çanak hedefi de gelmiş görüyorsunuz. Şurası zirve, bakın zirve gelmiş. Yani daha fazla tutabilirler mi buralarda bilmiyorum. Duruma göre tekrar grafiğimizi güncelleriz ama hatta burada bir fincan kulp olayı vardı. Bu da bakın şu olay bile arkadaşlar, bu bile zaten fincan kulp bile hedefine gelmiş oldu. Kırılımdan itibaren, hatta daha da yukarı. Bak kırılım buradan görüyorsunuz. Bu da yani şu son şey biraz fake gibi duruyor. O da Trump'ın şeysinden kaynaklı. Yani seçimi kazanmasından kaynaklı. Yani burada bir geri çekilme olursa bizi de etkiler mi? Yükselişler bugüne kadar bizi etkilemedi ama düşüşler etkiler mi? Onu da ayrı bir kenara yazalım. S&P takip edenler için S&P ile o yüzden başlamak istedim. Yani burada biraz işler sarpa sarmaya başlayabilir arkadaşlar. Globalde kar satışları gelebilir.
Şimdi kendi endeksimize dönelim kıymetli dostlar. Bizim endeksimize gelince bugünkü mum biraz sıkıntılı bir mum. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu mum biraz problemli bir mum. Yani sabah gapli açılış, biraz yukarıda pin 9500 bölgesi, dün belirtmiş olduğumuz bölgeye kadar biz 9520'ler 540'lara kadar almalarını bekliyorduk. 9500'ün üzerine atamadan geri çekildi ve gününü neredeyse en dibinde kapattı. Bu mum biraz sıkıntılı, onu söyleyeyim. Teknik olarak zaten şu kırmış olduğumuz hattın üstünde, bakın şu hattın üstünde kapanışlar yapmaya devam ediyoruz. Bugün üçüncü kapanışımız, o yönüyle çok sıkıntılı değil. Ama şöyle bir şey var. Yani burada bir geri çekilme söz konusu olursa, yani endekste bir geri çekilme söz konusu olursa, bu geri çekilme bakın şöyle, acaba kırdığı yere onay olursa arkadaşlar, yani burada bu 9000 şuralara kadar, 9070'lere kadar bir onay için hem şu bölgenin kırmış olduğu günlük şu son tepe, hem de kırmış olduğu şu mavinin onayı için eğer bir geri çekilme söz konusu olursa burada 9050, 9070'ler, 9080'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Günlük yorumumuz günlükte bu şekilde. Şimdi saatlik grafiğe geldiğimiz zaman saatlikte şöyle bir sıkıntı var. Kapanış itibariyle yalnız onu söyleyeyim. Kapanış itibariyle şu alt banda temas sağladık. Eğer burasını kırarsa arkadaşlar burada 9130 şurası önem kazanır kıymetli dostlar. Yani geri çekilmede saatlikte son dibimiz burası. Bu geri çekilme özellikle 9130'u kırarsa burası hızlanır. Ama tam tersi burası bu kanal tutarsa ne olur? Üst banda kadar almaları gerekir. Bu da bizi şu kanalın üst bandına götürür ki burası da kanal üst bandı 9800'lerdir hedef olarak. Çünkü 9800'ü biz neye göre söylüyoruz? Şu bölgede oluşturmuş olduğu bir yapı var biliyorsunuz. Bakın şurada bir yapımız var. Şu dibim tepemiz burası dersek kıymetli dostlar, burası bizim tepemiz. Dipte şurayı baz alırsak burada oluşturmuş olduğu bu çanak hedefinden bahsediyoruz. Şurada bir çanak oluştu biliyorsunuz. Bakın şu çanak hedefi kaçı gösteriyor arkadaşlar? 9800. Şu çanaktan bahsediyoruz. 4 saatliği açtığımız zaman daha iyi görürsünüz arkadaşlar. Bakın şöyle bir çanağımız var biliyorsunuz. Bakın şu şekilde bir çanak oluştu burada. Çanağımız burası. Yani bu çanağın üst bandı 9800'lere tekabül ettiği için burada oluşabilecek yukarı hamle bir sonraki özellikle 9550'nin üstüne yerleşirsek, unutmayın 9550 rakamının üstüne yerleşirsek 9800-850 bandına kadar yukarıda bir 250-300 puanlık bir marj açarlar. Eğer yukarı gidecekse, zaten aşağı gelecekse rakam olarak 9130'un altı sıkıntı yaratır. Viop'ta işlem yapan arkadaşlar açısından da rakamını söyleyelim. Şu bölge 9350 arkadaşlar. Viop'ta işlem yapanlar 9350'nin altına sarkarsa burada biraz can sıkılır. Şimdi sormuş olduğunuz hisselere hızlı bir şekilde bakalım. Kozal denmiş arkadaşlar. Kozal'da şöyle bir durum var. Günlükte arkadaşlar, günlükte daha çok yolu var. Saatlikte şurada bir fincan kulp var ama bir türlü yukarı alamıyorlar. Normalde dün bu bölgeye ilk temas sağladı. Bugün çok fazla bir ivme olmadan geri pin bırakarak biraz geri çekildi. 20'nin üstünde kaldığı sürece olumlu diyebiliriz. Burada 21.10 bölgesini geçerse hareket hızlanabilir. Saatlik hedefte zaten 21'in biraz üstü. Şu an için fincan kulpun çalışmasını bekliyoruz diyelim. Tamam mı Bülent Bey? Teoman Bey, öylesine biri, Mümin Küçük, Mehmet Topal, teşekkür ederiz. Pegasus denmiş arkadaşlar. Pegasus'ta durum nedir? Şimdi arkadaşlar Pegasus'ta günlükte bir sıkıntı yok. Ama saatlikte biraz problemli bir kağıt. Saatlikte bir sat üretmiş olabilir. Burada günlükte bu hissede al için 247'nin üstünde kapanışlar yapması lazım. Burada bir W var. Bakın şöyle şekilde bir W. Bu W yukarı doğru kırarsa, yani yukarı doğru özellikle 246'yı geçerse buradaki devasa fincan kulpu devreye sokabilir. Eğer fincan kulp devreye girerse de 310'lara kadar yukarıda bir hedef var. Ama önce bir 246, sonra 256, daha sonra burası. Ama saatliğe döndüğümüz zaman saatlikte maalesef biraz sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Şu yükselen hat kırıldı. Tepe dip yaptık. Yeni tepe yapamadan geri geldik. Eğer bu dönüş 233'ün altına sarkarsa, 234'ün altına, burası saatlikte tekrar sata döner. TAV denmiş arkadaşlar. TAV Havalimanı Holding şu bölgede oluşturmuş olduğu bir saatlik yapı vardı. Burası arkadaşlar fincan kulp, şu yapı. Bu yapı hedefine geldi. Bugün itibariyle bakın şurası hedefine geldi arkadaşlar. Şu bugün itibariyle hedefine geldi, görüyorsunuz. Hatta biraz da üstüne attı. Yani saatlik hedefi tamam ama günlükte hareket eğer devam ederse burada 270 rakamına çok dikkat edeceksiniz. 270 rakamını kırarsa arkadaşlar burada müthiş bir yukarı hareket başlatabilir. Ya da şu olabilir. 270'lere kadar gidip bir geri çekilip şu gelebilir. O zaman burada ne yapar? Güzel bir tobo yapmış olur. Yani 270'i izleyeceğiz bu kağıt için. 270'in üstüne atarsa hareketin ister bu şekilde kalsın ister tobo yapsın, çok güçlü bir şekilde devam etme şeyi var, potansiyeli var. Bunun için 270 üstü kapanış gerekiyor. Hüseyin Bey, Mehmet Demet, Dinçer Darıçalı, Koray Bey teşekkür ederiz. Türk Traktör.
Ali Bey, Türk Traktör'de yeni oluşum var mı? Hala şu mevcut oluşumun yapısı devam ediyor. Burası henüz hedefine gelmedi. 807 hedefi var. Bakın şu yapının 807 hedefi var. Bakalım gelecek mi? Burada %10 yakın, 10'a yakın bir marj vardı. Şu anda 8, 8,5'larda herhalde. Bakalım. Evet. %11'lik marj varmış. %9,5'unu yapmış aslında. Bugün kırmızı, inşallah devamı gelir. Şu an için çok fazla bir problem yok. Eğer bir sıkıntı olmasa devamı gelebilir. Entra denmiş arkadaşlar. Entra. Tahsin Bey, Entra biraz sıkıntılı bence. Yani yukarısı için 8.70'leri geçmesi gerekiyor. 8.70 yapıda henüz bir dönüş şeyi yok. Burada bir dip çalışması yaparsa bir şey diyemem ama çok da parlak görünmüyor işin aslı. X-Ripple, Türk Traktör'e baktık Mehmet Bey. Arçelik denmiş. Arçelik'e bakalım. Biraz internette sıkıntı var. İhsan Bey, teşekkür ederiz. İstanbul'a selamlar. Şimdi Arçelik'te şöyle bir şey var. Saatlik yapı biraz problemli, onu söyleyeyim. Şimdi günlük yapıya baktığımız zaman 150 bölgesini geçmesi gerekiyor günlükte rahat rahat hareket edebilmek için. Saatlik yapıda ise böyle bir sıkıntı var. Yani şu hat kırılır, özellikle geri çekilmeler başlarsa burada biraz şey yapılabilir arkadaşlar. Dikkatli olmak lazım. Çünkü teknik olarak şu hattayız şu anda. Bakın şu burası kırdı. Son yükseliş onay gibi duruyor. Özellikle 136'yı kırarsa aşağı doğru yukarı ivme biter. Saatlikte. Çünkü günlükte henüz al vermediği için saatlikler çalışabilir aşağı doğru. O yüzden dikkatli olun. Yani 150 bölgesini geçecek ki biraz daha rahat etsin. 150'yi geçene kadar bu kağıtta yukarı yönlü güçlü devam ediyor diyemeyiz. Kudret Bey, Uğur Özcan, Beyazıt Polat, Recep Tunca teşekkür ederiz. Çimsa denmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Çimsa son dönemlerin en güçlü kağıtlarından bir tanesi. Burada 38'in üstünde kapanışlar yapmaya çalışıyor ama hareket henüz istediğimiz ivmede değil. Yani yapı çok güzel. Burada 46, 48 hatta daha yukarı hedefler de var komple yapıya bakarsak. Ama önce şu 38-39 bandını bir an önce geçip hatta 41'in üstüne atıp hareket hızlandırması lazım. Şu an için şu bölgede takıldık. Yani 36-38 bandında neredeyse 1,5 haftadır buradayız. Yukarı doğru hamleler var ama kıramıyor. Yani hızlı geldik şu bölgeden, yani 30 bölgesinden 29'dan hızlıca 38'e geldik. Çok hızlı ama burada biraz dinleniyor anladığım kadarıyla. Sindirmeye çalışıyor hareketi. Biraz hareketler o yüzden şey arkadaşlar, ivmesi durmuş gibi duruyor. Seyitler Kimya. Seyitler Kimya direkt söyleyeyim olumsuz Mehmet Bey. Sıkıntı. 4.40'ın altına geçti. Olay bitti Seyitler Kimya'da. Şu anda günlükte satta. Yani en yakın al noktası saatlikte 4.75. O da kağıt %30 yükselecek. Biraz olumsuz yani. Teşekkürler Bülent Bey. Semih Bey, Ahmet Çimbaş teşekkür ederiz. X tüm denmiş. Biz tüm bugün arkadaşlar yeşil 0.33 yeşil, endeks 0.33 şey. Burada şöyle söyleyeyim, yukarı yönlü hareket devam edebilir ama şu yapı biraz sıkıntılı. Bir aşağı gelip yukarı gitmesi lazım. Yani bir düzeltme burada gerekebilir. Yapı itibariyle bir düzeltme gelecek gibi. Çünkü şu yapı mutlaka bir düzeltme gerektirir. Ondan sonra asıl daha ivmeli, daha güzel çıkışı görebiliriz. Şu bandı kırmış olması çok önemli düşüş trendini. Ama dediğim gibi bir yukarı gidip şu alt band mı kırar onu bilemem. Burası 34.300'ün üstüne atana kadar biraz sıkıntıda kalır. Bir düzeltme yapar. 34.000 rakamını geçerse düzeltme biraz daha sınırlı kalır. Yoksa yeni dip yapmaz ama şöyle bir şey olabilir. Yani buralara kadar gelip sonra bir fincan oluşturabilir. Şu an için bir sıkıntı görünmüyor. Menderes Tekstil arkadaşlar. Bakalım Menderes Tekstil'de durum. Yani 12.30'lara geçerse bir hareket gelebilir. 12.30. Tamam. 12.30. 12.30'un üstünde günlükte demeyelim de saatlikte bir al verdirir. 13.40'ların üstünde de komple dönebilir. Arslan Tekstil. Aslan Tekstil arkadaşlar bu kanal içerisinde hareketine devam ediyor. Hareketin devamı için 24'lerin üstünde kapanış gerekiyor. Şu mavi hat kırılmadığı sürece bence sıkıntı yok.
Rakam olarak da 20 diyelim. 20'nin altında kapanışlar biraz problem yaratabilir. 20'nin üstüne kaldığı sürece bence şu an için bir tehlike görünmüyor. Evet, Süleyman 9500 direncine dikkat etmek gerekiyor dediniz diyor. Evet. Bugün de oradan döndük. Gül Aktaş, Ertekin Bey teşekkür ederiz. Gesan denmiş arkadaşlar. Gesan'a bir bakalım. Gesan bugün yanlış görmediysem evet artıydı. Evet. Arkadaşlar Gesan'da şu düşen hat kırıldı. Bu olumlu. Şurada ufak bir yapısı var. Bu yapı 53'ün üstüne atabilecek bir yapıya evrilebilir. Ama yukarı yönlü hareket özellikle 60'ı geçene kadar bence dikkat edin. Çünkü günlükte kırılım burasıydı son dip. 60'ı geçene kadar dikkatli olmanızda fayda var. Yani bu hareket onay içinde olabilir, fake kalabilir. Her şey mümkün. 60'ın üstüne yerleşene kadar hareket güçlü olmakla beraber dikkat etmeniz gerekiyor. Çimsa'ya baktık. Tekfen denmiş arkadaşlar. Tekfen. Tekfen kıymet dostlar, burada yukarı yönlü güçlü bir hareket var. Özellikle 70'ten gelen hareket şu an itibariyle 81 bölgesine gelmiş durumda. Burada saatlikte bir çanak var. Şöyle devasa bir çanak. Bu çanağın hedefi 90 bölgesi. Yani bu çanağın hedefi 90. Ama günlükte kanal katlamasına gidebilir arkadaşlar. Şu an için kısmı böyle yapalım. Burada kanal katlamasına giderse şu üst bant görüyorsunuz. Burada önce 94 sonra 110'lara kadar alabilirler. Çanak hedefi 90. 90'dan sonraki hedef 94 ve 110 diyebiliriz Tekfen'de. Medical Park ne demiş Erdoğan Arslan? Bir önceki tepesi yatay dirençleri 383 sizde 350 mi yanlışlıkla mı görüyorsun? Şu ortası yatay, orta kısmı 350'lerde. Üst kısım 390'larda. Sizde mi hata var, bende mi bilemiyorum. Bende de olabilir, sizde de. Yani temettüsü falan var mı bilmiyorum. Belki o düzeltilmemiş olabilir. Şimdi arkadaşlar İş Bankası C'de şurada bir saatlikte bir hedef vardı. 13.40. Bakın şöyle açayım. Şu yapı güzeldi. Çalışmaya başladı. 13.40 hedefi var ama yatayda güçlü direnç hattına geldiği için devamı gelmedi. Olumlu olan taraf düşen hattın kırılmış olması. Bakın şu düşen hat kırıldı. Bu olumlu. Özellikle 13.40'ın üstüne de atarsa 14.40'lar hedef olabilir. Şu an için bir yapıda bir sıkıntı görünmüyor.
Patek denmiş. Patek'e bakalım. Şimdi Patek'te şöyle bir durum var. Kim sormuş? Bahri Bey. Şimdi Bahri Bey, Patek'te şunu kaldırdığımız zaman devasa aslında bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Devasa bir Tobo görüntüsü var. Ama bu Tobo görüntüsünün devreye girebilmesi için 117'nin üstüne atması lazım. Yani şu çok sert geri çekilmiş. Yani buradan fiyat çok fena ret yemiş. Tekrar bir toparlanır. Özellikle 117'nin üstüne atarsa 170'lere kadar yukarıda bir marş açmış durumda. Yani bir tobosu var. Ama şu buralardan değil 117'yi geçmesi lazım. Arkadaşlar DESA denmiş. Hemen DESA'ya bakalım. DESA. DESA'nın 22.30'ları geçmesi lazım. Bakın şurası DESA'nın hedefiydi. Bakın şöyle bir düşüş hedefi vardı. Bu hedef geldi, görüldü. Şurası arkadaşlar geldi, görüldü. DESA'nın hedefine geldi. Şimdi DESA'nın tekrar al verebilmesi için burada ne yapması lazım? Buranın da altına sarkmış bakın. DESA'nın tekrar al vermesi için 22.30'u geçmesi lazım. 19'a dikkat edin. Yapı henüz al vermedi. 19'un altına sarkarsa bu sefer yukarı değil aşağı basarlar. Son olarak Bantaş denmiş. Bantaş'a bakalım ve olayı kapatalım. Bantaş saatlikte 10.90'ın üstünde al verir ama günlük için henüz daha erken. Günlük için son tepesi kaçmış? Şurası günlükte son tepesi. O da 12.60'lar. Şu mavi hattı kırarsa biraz daha olumlu olur. Şu an için günlükte henüz bir al değil ama saatlik olarak 10.90'ın üstünde yukarı yönlü bir hareket başlatabilir. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.